Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amin. Kabul et Allah'ım demektir. Mümin, dua ederken, ibadet yaparken, Allah'ın razı olacağı bir işi yaparken, mesela, annesine babasına hizmet ederken, mesela, sıla rahim yaparken ki, anneye babaya hizmet etmek, sılayı rahim yapmak, namazın aynısı olmasa bile, namazın yerine geçiyor olmasa bile, Kabe'de tavaf etmek düzeyinde olmasa bile ibadettir. Allah buna sevap veriyorsa bu ibadettir. Boyutları farklı olabilir. Bu ibadetlerin kabul olması umudu taşır. Mesela sıla rahim ibadettir dedik ya. Mesela anneye, babaya hizmet etmek ibadettir dedik ya. Bir Müslüman hacca gidip geldiğinde Allah haccınızı kabul etsin dedir denir karşısındaki müminler tarafından. O da amin der. Amin demek bu duayı kabul et Allah'ım demek. Aynı şekilde Müslüman annesinin babasının emirlerinden birini yaptığında, sıla rahim ibadetini yerine getirdiğinde, öbür müminler "Neredeydin? Bir haftadır yoktun." diye sorduğunda, sıla rahime gittim. Halamı ziyarete gittim. Amcamı ziyarete gittim." dediğinde, "Allah kabul etsin." demek gerekir. O güle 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 hayırlı olsun demek çok çağdaş takvadan uzak bir ifadedir. Allah kabul etsin demek lazım. Haçtan gelene dediğimiz gibi, camiden çıkana Allah kabul etsin dediğimiz gibi, iftarda birbirimize Allah kabul etsin dediğimiz gibi. Gerek o pozisyonlarda ve gerekse bu pozisyonlarda dua olan yani. Allah'a sunma anlamında bir iş yaptığımız zaman birbirimize dua ederken amin cevabını veririz biz. Amin. Allah kabul etsin. Amin. Allah şifa versin. Amin. Ne demek bu aminlerin hepsi? Allah'ım kabul et bu duayı demek. Namaz kılarken gerek imam okuduğunda ve gerekse namaz kılan fert okuduğunda Fatiha Sure-i Celilesinin sonunda amin deriz. Neden? Çünkü Fatiha'nın içeriğinde en muhteşem dualar vardır. Fatiha'daki duaları başka türlü ifade etmemiz bile mümkün değildir. En büyük sunumlarımızı yaparız Allah Teala'ya. En muhteşem en ulvi şeyleri isteriz Allah'tan Fatiha Suresi'nde. Bunun için Fatiha Suresi'ni duyduğumuzda veya okuduğumuzda amin deriz. Buradaki amini niye diyoruz? Allah'ım bu Fatiha Suresi'ndeki isteklerimizi kabul et demek. Çünkü Fatiha'nın genel anlamı çok büyük, çok güzel şeyler Allah'tan isteniyor. Bu nedenle biz de Amin deriz. Bu namazda da olsa, namazın dışında da olsa, Fatihanın akabinde Amin demek sünnettir. Herhangi bir duaya Amin diye katkıda bulunmakta sünnettir. Şu kadar ki, batıl ve haram olan bir şeye Amin demek haramdır. Kafire rahmet dileyen bir duaya amin diyemeyiz. Haram olan bir eylemi yapan birisinin isteğine amin diyemeyiz. Allah'ı gazap edeceği bir şeyde bize yardım etme konusunda karşımıza almamız batıldır. Müslümanca bir tavır değildir. Ama hak olan, helal olan isteklerimizi آمين مك والحمد لله رب العالمين